Herkese merhaba arkadaşlar. PO Sosyal Lig'de 27. haftanın az kadro seçimine hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi istatistiklerle dolu bir haftaya daha başlıyoruz arkadaşlar. Geçen hafta neler yaptık onlarla başlayalım hemen. Gradel'i kaptan yapmıştım. Buradan başlayayım. Büyük bir hüsrana uğradım. Yani Sivasspor'da ne zaman bir tercih yapsam zaten tutmuyor. Bu hafta da öyle oldu, tutmadı. Gradel yine umutlarımızı tüketti diyebiliriz. Orta sahadan genelde zaten hiçbir puan alamadık. Pizzi yerine Trezeguet almış olsak yine güzel bir puan gelecekti. Ben sonradan Visca'yı ekledim. Onun yerine Nwakaeme eklemiş olsam yine güzel puan gelecekti. Ama maalesef tabi bunlarla birinci olunmuyor. Oyuncuyu bilmek lazım. Konyaspor çok büyük bir sürprize imza attı. 4 gol attı. 4 golde yedi. İlginç bir maçtı. Hasan Ali ve Kerem'den zaten istediğimiz puanları aldık. Bünyamin Bağcı 5 puan alarak girdi oyuna. Yani onun dışında da zaten tek puan alan, ekstra puan alan Gavranovic var. O da bir gol attı. 10 puan aldı. Genel sıralamada 2800. 2400'den 2800'e düştü. Haftalık puanım 85 arkadaşlar ve devam edelim, istatistiklere başlayalım. Bu hafta son 6 haftayı inceledim. Takımlar ikinci yarı başladıktan bu yana neler yapıyor? Yani sezonun ikinci yarısı başladıktan sonra neler yapıyor? Son 4 haftalara göre çok bir değişim olmasa da burada yine Alanya, Kasımpaşa ve Adana Demirspor'u görüyoruz. Bu 3 takım son 3 hafta, son 6 haftada gerçekten iyi bir performans sergilemiş. Alanya ve Kasımpaşa 14 gol atarken Adana 13 gol atmış arkadaşlar. Kayserispor da bu yönde dikkat çeken bir takım. Yani ilk 3'te olmasa da 7.75 XG'de 10 gol atmışlar arkadaşlar. Baktığımız zaman Galatasaray bile yani 12 XG'de 9 gol atmışken Kayseri 7.75 XG'de 10 gol atmış. Listenin hani ortasında olmasına rağmen, yine aynı şekilde listenin ortasında olmasına rağmen daha aşağılarda olması beklenen Beşiktaş 12.57 XG'de 5 gol atabildi. Bu da gerçekten kötü bir istatistik. Ofansif anlamda bitiriciliğin olmadığını gösteriyor. Son 3 sıraya bakalım. Rize geliyor. Zaten Rize son haftalar hem teknik direktör değişikliği olsun, oyunculardaki formsuzluk olsun, bir Gedson böyle bir hareketlenme getirdi ama yine gol yemeye devam ediyor. Gol de atamıyor aynı zamanda. Karagümrük son hafta sadece Sivasspor galibiyeti var. Ondan önceki haftalar yine kötü. Altay gol atamamaya devam ediyor arkadaşlar. Bir de bunun savunma yönüne bakalım, XGA'lara. XGA'larda Beşiktaş, Başakşehir ve Antalya. Bu üç takım zaten son haftalarda görüyorduk bu üç takımı. Gol yememe anlamında gerçekten önemli bir mesafe kat ettiler. Başakşehir zaten Emre Belözoğlu geldiğinden beri bu listenin hep böyle başlarında. Beşiktaş son haftalarda gerçekten iyi bir atılım yaptı. Zaten son 3 maçı sanırım clean sheet'ti. Antalya da aynı şekilde son 3 maçında clean sheet aldı. Sadece son hafta Yeni Malatya maçında gol yediler. Listenin başında olma sebebi de o 3 maçta gol yememiş olmaları. Adana Demir, Fenerbahçe, Trabzon. Bu takımı yeşil yaptım. Çünkü ilk 3'e almadım bu takımları, fakat bu takımlar gerçekten hani yakaladıkları XG'ye, verdikleri XG'ye göre yediği gole baktığımızda gayet ideal takımlar ve Altay 13.22 XG Belki ligin en kötü XG'si diyebiliriz buna Hatayspor'dan sonra. Ve 13-22 XG'de sadece 6 gol yemiş olması Altay'ın savunma anlamında biraz daha toparlanmış olmasını gösteriyor. Lis'in de burada çok büyük avantajı var. Zaten bu hafta kalecilerimden biri Lis. Pozisyon var fakat az gol yiyor Altay. Bunu unutmayın arkadaşlar. Giresun, Galatasaray ve Hatay'a bakalım arkadaşlar. Bu takımlarda ligin son 6 haftada savunma anlamında dibe vurmuş takımları. Hatay çok gol yiyor. Konyaspor'da 6.67 XG'de 8 gol yemiş arkadaşlar. Yani verdiği XG'nin de üzerinde yiyor. Ayrıca Konyaspor ilk haftalar hani daha önceki haftalarda ilk sıralarda olmasına rağmen bu hem sırası düştü hem de 8 gol birden yemiş. Son 6 haftaya baktığımızda Kasımpaşa'dan zaten 4 tane gol yedi. Savunmada bir şeyler ters gitmeye başladı Konya'da, bunu belirtelim. Takımların yedikleri goller arkadaşlar. Burada Başakşehir'in son 3 haftada gol yemediğini görüyoruz. Hemen üstünde Antalya'nın 3 haftayı geçen hafta bir gol yemesi yine burada dikkat çeken konulardan biri. Trabzonspor bir golden fazla yemiyor. Yani ya gol yemiyor ya da bir gol yiyor. Bu da clean sheet'e çok yakın bir takım olduğunu gösteriyor. Konyaspor'un bozulan istatistiği var burada. Göztepe her hafta yiyor ve 2'den fazla yiyor son 3 haftadır. Bu hafta da Giresunspor'a karşı yapacaklar. Giresunspor'dan bir sürpriz gelebilir bu hafta. Galatasaray sürekli gol yiyor ve 6 haftanın 4'ünde 2'den fazla yemiş bu goller. Galatasaray'ın sıkıntılı bir süreçte olduğunu gösteriyor. Alanyaspor'da bir ara iyi gidiyordu fakat yine son haftalar gol yemeye başladı. Bunu da belirtelim. Daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar ve atılan gollere geçelim. Burada da yine dikkatleri Kasımpaşa çekiyor. Son 6 haftada sadece bir hafta gol atamadılar. Geri kalan hepsinde 2'den fazla gol attı Kasımpaşa. Burada Umut Bozok faktörü olsun, yeni yapılan transferler olsun. Etkili tabii ki. Galatasaray her hafta gol atmış. Bunlardan ikisinde sadece 2'den fazla gol atabilmiş. Onun haricinde Alanya'nın bir ara iyiydi fakat biraz son hafta 0, ondan önceki hafta bir 1-2 var. Düşüş var ama yine atıyor. Adana Demirspor burada çok dikkat çekiyor aslında. Adana Demir de son haftalarda son 4 haftanın ikisinde, son 4 haftanın 3'ünde 2 ve üstü, hatta 3 ve üstü gol atmış. Adana Demirspor, Balotelli olsun, Vargas olsun, bu hafta bunları almaktan gerçekten çekinmemek lazım. Bir de gol atamayanlar var. Gaziantep son 6 haftanın sadece birinde gol atabildi. Gaziantep o da dağılmış bir Sivas. Bu hafta Altay'a karşı yapıyorlar. Düşünmeniz lazım arkadaşlar bunu. Rize aynı şekilde son 6 haftanın 4'ünde gol atamamışlar. Birinde bir gol atmışlar, birinde 2 gol. Burada Rize'nin kötü gittiğini gösteriyor. Ve Yeni Malatya da var tabii ki. Onlar da 6 haftanın 4'ünde bir gol atıp diğer ikisini atamadılar. Kalecilere gelelim. Matius Lis Gaziantep'e karşı mücadele edecek Altay. Ben burada mutlaka gol yemeyeceğini düşünüyorum. Gaziantep'in daha doğrusu atamayacağını düşünüyorum. Altay kolay kolay da gol yemiyor bu aralar.
Bu maçta da yemeyecektir. Volkan Babacan ikinci kalecim Başakşehir'de. Son 3 haftadır gol yemeyen bir Başakşehir var. Bu haftada gol yememesini bekliyorum. Bu arada Konyaspor maçını arkadaşlar ben erteleme maçı olduğu için erteleme haftasına yazdım. Son 3 haftada gol yemedi dediğim o. Bunu karıştırmayalım. Alternatifim çok fazla bir alternatife gerek yok bu hafta. Ersin olur. Buraya yazmadım. Uğurcan Çakır yine alınabilir. Pahalı alternatifler de bunlar olabilir bu kalecilere. Defansa geçelim. Defansta Hasan Ali ile başlıyorum. Başakşehir'in gol yemeyeceğini söylemiştim. İkinci defans oyuncum Puças. Trabzonspor'da sol bek olarak çıkıyor ve ben bu maçta asist veya gol de yapabileceğini düşünüyorum eğer maç böyle farka giderse. Ama clean sheet alma ihtimali de var. Puças'ı bu hafta deneyeceğim. Samet Akaydın gol atabilen bir oyuncu olduğunu artık kanıtladı Beşiktaş maçında. Ben bu maçta da hem clean sheet hem gole katkı açısından önemli işler yapabileceğini düşünüyorum. Antalyaspor'a karşı mücadele edecek kendi sahasında ve haftalardır 3 ve üstü gol atan bir Adana Demirspor var. Bu açıdan mutlaka ofansif bir defans oyuncusu da alınması lazımdı. Ben Samet Akaydın'ı tercih ettim. Yedeğime de gol yemeyeceğini düşündüğüm Altay'dan Bjorn Kander'i alıyorum arkadaşlar. 5.5'luk fiyatlı alternatiflerim var. Kasımpaşa Eren Elmalı hem şut hem kilit paslarıyla öne çıkan bir oyuncu. Penaltı kazandı geçen hafta. Ondan önceki hafta asisti var. İkinci oyuncu Kamil Ahmet Çörekçi. Hatayspor'da. Hatayspor Yeni Malatya'ya karşı yapacak. Yeni Malatya'da durumlar hiç iyi değil. Sürpriz bir takım. Yani bu maçtan galibiyet de çıkartabilirler ama mutlaka Hatayspor'da gol atacaktır burada. Kamil Ahmet'i de düşünebilirsiniz arkadaşlar ama ben gol yemeyeceğini kesinlikle garanti vermiyorum. Gutas Sivasspor'dan ve Vida da aynı şekilde ya Gutas veya Vida'dan biri de burada kadroya dahil edilebilir. Ben maçın 0-0 biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Orta sahalara geçelim. Nwakaeme kaptanım olabilir. Visca ile ikisinden birini yapacağım. İstatistikler birbirine çok yakın. İki oyuncunun da. Trabzon'dan bu iki oyuncu almayacağım. Cornelius'u da birazdan forvete göstereceğim. Trezeguet, Pizzi'yi geçen hafta almıştık ama Trezeguet'in istatistikleri çok iyi. Şöyle kısaca bir istatistiklerine bakalım. Pizzi ve Trezeguet'in. Pizzi ilk hafta 4 şut çekti. Geçen hafta 0 şut, 0 kilit pas. Trezeguet'e bakıyoruz. İlk maç 1 şut, ikinci maç 4 şut ve 3'e 2'de kilit pas var. Gerçekten Trezeguet daha fazla ofansif anlamda katkı veriyor takıma. Bunu buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'nu alacağım. Kendi sahasında Rize'ye karşı oynuyor ve bu maçta büyük ihtimal 2'den fazla da gol atacaktır. Kerem Aktürkoğlu da bunlardan birini veya asisti de yapabilir. Yine aynı şekilde Gomis'e düşünülebilir. Birazdan onu da vereceğim arkadaşlar. Alternatiflerim var. San Louis Hatay'da çıkar mı çıkmaz mı, oynar mı oynamaz mı bilmiyorum. Mutlaka oynayacaktır yani bu maçta. Çünkü sakat olan Ifun yerine El Kaabi oynayacak. O şekilde kanadın birinde Sava, birinde San Louis'i izleyebiliriz. Kahraba da var tabii ki. Bakalım kim oynayacak. O yüzden bir şüphe olduğu için ben San Louis'i almadım. Alacak olsam bu oyuncular arasında ilk oyuncu o olur. Halil Akbunar var. Göztepe'de. Göztepe bir şekilde gol atan bir takım.
O yüzden Halil Akpınar'ı da burada kadroya almak isteyenler olabilir. Sürpriz ekleyebilirsiniz. Ben Younes, Kasımpaşa'nın yine öne çıkan oyuncularından biri. Geçen hafta bir gol bir asisti var Konya karşısında. Chiquinho da arkadaşlar Giresun'un yeni transferi. Ben bu hafta Giresun'un mutlaka gol atacağını düşünüyorum. Birden fazla 2 gol atabileceğini düşünüyorum. Göztepe karşısında, Göztepe son haftalar çok gol yiyen bir görüntüde. Yedeğimde de Vargas var. Vargas mı, Yunus Akgün mü, Balotelli mi? Bunların üçünü kıyasladığım bir tablo yaptım arkadaşlar. Baktığımızda Balotelli'nin az da oynamasına rağmen son 4 hafta 4 gol, bir de asist yaptığını görüyoruz ve şut ve kilit pasları da gayet iyi. Yunus Akgün'e bakalım. Son 4 hafta 2 gol, 1 asist, 3 hafta boş geçti. Bir gerileme var Yunus Akgün'de skora katkı anlamında. Ama şut ve kilit pas açısından gayet iyi. Vargas'a geldiğimizde tam tersi bir iyileşme var Vargas'ta. Ben o yüzden Vargas'ı tercih ettim arkadaşlar. Son hafta da 5 tane şutu var. Kilit pas ya asisti garanti diyebilirim bence. Bu maç asisti Vargas'ın garanti arkadaşlar. Gol de atarsa yanına ekstrası olur. Yedeklere geçelim. Yedeklerde Cornelius, Trabzonspor'un ben en az 3 gol atacağını düşünüyorum bu hafta. Kayseri karşısında. Kayseri'de eksikler var. Kayseri'de gol atabilir. Bu maçta karşılıklı goller olacağından ben bayağı bir yüksek skor bekliyorum Trabzonspor'dan. En az 3 gol bekliyorum. Zaten oyuncular formda. Yani Visca, Nwakaeme, Cornelius, ya bu üçünü de almak istedim bu hafta. Kendi sahasında boş geçmeyecektir bu üçü de. Umut Bozok mükemmel istatistikleri var. Son 5 haftada 3 maçta 1 gol 1 kilit pas. Yani her maç 1 gol 1 kilit pas yaptı. Penaltıları kullanıyor. Bazen kaçırıyor, bazen atıyor. Umut Bozok'u da bu hafta arkadaşlar tercih edebilirsiniz. Fenerbahçe karşısında mutlaka yani Kasımpaşa'nın ben 2 gol atacağını garanti veriyorum. O yüzden Umut Bozok'u da bu hafta mutlaka kadronuza alın arkadaşlar. LKB direkt forvet çıkacak büyük ihtimal. Diouf'un sakatlığından dolayı henüz belli değil. Büyük ihtimal oynamayacak ama o yüzden LKB'de garanti olarak aldım. Yeni Malatya maçında şovda yapabilir. Belli olmaz. Yedeğimde de Gomis var. 10 milyonluk fiyatıyla Galatasaray'dan. Yani Balotelli'yi mi alsam, Gomis'i mi alsam çok kararsız kaldım. Yine eğer değiştirirsem arkadaşlar Twitter'dan ve YouTube'dan duyururum yine. Okaka ve Batshuayi de yine bu haftaki alternatifler ama gerçekten yani şu Balotelli dahil 5 oyuncu bu hafta yani çoğu kişinin kadrosunda zaten olacaktır arkadaşlar. Kaptanlara gelelim. Kaptanlarda Nwakaeme veya Visca'yı bu hafta ikisinden birini mutlaka kaptan yapmayı düşünüyorum. İkinci bunları yapmayacak olursam Trezeguet, üçüncü de El Kaabi. El Kaabi'den de bir sürpriz bekliyorum bu hafta. Bir gol, bir asist, iki gol şeklinde istatistik üretebilir. Evet arkadaşlar, kadro diziliminin sonuna geldik. Şimdi futbol kahinine bir bakalım arkadaşlar.
Bu arada geçen hafta yayınladığım Devler Ligi istatistiğini Twitter'dan paylaşacağım arkadaşlar. Bu hafta zamanım olmadı. Onu daha henüz giremedim. Ama Evren Göz'ün yine önde olduğunu söyleyeyim. Geçen hafta zaten o kazanmıştı. Ama yine bu istatistikleri vereceğim arkadaşlar. Evet, futbol kahine başlıyorum arkadaşlar. Adana Antalya maçında Adana Demirspor tarafındayım. Trabzonspor Kayseri maçında Kayserispor bir ekstra bir durum olmazsa bu maçı kazanacaktır arkadaşlar. %99 ihtimalle kazanacağını düşünüyorum. Başakşehir Karagümrük maçında Başakşehir tarafındayım. Karagümrük çok güçsüz. Sivasspor Beşiktaş maçında ortada geçecek bir maç. Bir tık avantajlı ev sahibi Sivasspor demek istiyorum burada. Altay Gaziantep maçında sürpriz yapıyorum. Altay yapıyorum burada. Giresunspor Göztepe maçında Giresunspor ev sahibi olmasında avantajı ve gole daha fazla gol atmaya yakın olan taraf olduğu için Giresunspor seçiyorum. Hatay maçında Hatay tarafındayım. Bir sürpriz yapabilir ama Yeni Malatya burada. Yani herkes Hatay kazanacak diye beklerken Yeni Malatya bir şeyler yine bir gariplik yapıp bu haftada kazanabilir. Bakalım neler olacak ama düşmeye garantileyen belki ilk takım diyebiliriz. Yeni Malatya artık takım dağılmaya başladı. Alanya Konya maçında burada ortalamaya uyacağım. Alanya'yı seçiyorum arkadaşlar. Galatasaray Rize maçında Galatasaray'dan tarafayım. Kasımpaşa Fenerbahçe tarafında Kasımpaşa tarafındayım arkadaşlar. Kahin seçimlerim bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum yapmayı, kararsız kaldığım bazı oyuncular vardı. Bu oyuncularla ilgili yorumlar yapabilirsiniz. Kendi benim söylemediğim oyuncuları siz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İstatistiklerle ilgili yorumlar yapabilirsiniz. Ayrıca kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.